Öyle. Canlı yayın başlamış ya. Hiç haberimiz yok. Evet arkadaşlar. Açıklamada olduğu gibi bugün sadece bir deneme yapmak amacıyla bir canlı yayın muhabbetini başlatalım dedik. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Onu söyleyeyim size. Tamamen acemisiyim. Zaten girişte olduğu gibi yani başladı mı başlamadı mı ne oldu ne gitti hiçbir şey bilmiyorum. Dün yani pazar günü evdeyken böyle dedim hani ilk videomuz neydi? Ne yaptık hani ne şekilde biz bu işe giriştik gibisinden. İlk videomuza baktım. Tam 60 küsür bin izlenmiş sadece. Gayet böyle acemi, konuşma sesi hiçbir şekilde duyulmayan bir şekilde. Ondan sonra o hoşumuza gitti. Ondan sonra bir öncekini yani ondan sonrakini izledik. O 850 bin civarında izlemiş herhalde. Onda hiç konuşma yok. Yol tamamen kısacık bir yol. Yani toplamda bizim evden yol görene tarafında yaklaşık 1-2 kilometre falan. Onu izledik, o da hoşumuza gitti. Sonra biraz daha izledim. Mikrofonlu hallerimiz, mikrofonsuz hallerimiz, işte değişik cihazlardaki hallerimiz, işte telefon titriyor, görüntü kalitesi kötü olanlar var. Bizim acemiliğimiz var, hala var zaten de. İşte bunlarla beraber dedik bir de bu YouTube serüveninde <clears throat> bu canlı yayın muhabbetini de bir koyalım dedik. Orada o da dursun ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum tabii. Hani görüntü kalitesi nasıl olur, sesimiz nasıl gelir veyahut da hani burada bir şeyler yapmak gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Allah'a şükür şu an adam akıllı izleyen olmadığı için yazan da yok. Yazan olsa da ben de görecek göz de yok. Orada yani bir şeyler yazsa araba sürerken tövbe görmem. Kendimi ancak görüyorum orada zaten. Ama hani dedik ki burada bu da olsun. Bir de bu olsun. Nasıl bir şey olduğunu bir irdeleyelim. Belki hoşumuza gider. Belki bir Müslüman izler ilerleyen vakalarda. Yani ederiz, belli olmaz. Şimdi bugün arkadaşlar Trabzon'a çok hızlı ve acil bir şekilde ilerliyoruz. Bunun amacı bugün veyahut da en geç yarın bir liman olayımız var. Liman olayı olduğu zaman biliyorsunuz ki bizde koşturmalar fazlaca oluyor. Tabiri caizse at gibi koşturuyoruz. O yüzden şimdi Rana'ya bıraktım. Hemen Trabzon'a topuk yaptım. 3-4 yerden malzeme alınacak. Hazır olanları hemen alıp dükkana getireceğim. Onlar hazırlanırken diğerleri hazır olduğunda bir tur daha atacağım.
Onları da alıp geleceğim. Onları da dükkanda hazırlayacağız ve işin belge kısmını hallettikten sonrasında da yarın, büyük ihtimalle yarın tabii limana malzemeyi teslim edeceğiz. Tabii bu koşturma süreci gerçekten çok böyle sıkıntılı, çok böyle hani kasıntılı bir şekilde oluyor. Şu adama da yol verdim, iyi oldu. Biz de bu yana mı geçsek acaba ya? Aynen. O yüzden dolayı sabahleyin daha hiç Rana'ya bıraktık. Dursaydın mı kardeşim ya? Ne o kadar yavaşladın ya? Ne o kadar yavaşladın ya? Rana'yı bıraktım, dedim ki ben yola çıkayım, hemen malzemeyi alayım. Ondan sonrasına bakarsan titre titre. Vallahi şu bir iki gün içinde baskı balata elimde kalmadı, ne yaparsan yap. Arkadaşlar baskı balata neredeyse elimde kalmak üzere bu arada. Kendisini bayağı bir hissettirmeye başladı. Artık böyle gaza bastığın zaman arabayı bayağı bir titretiyor. Bilmem görüntü de belli oluyor mu da. Tabii basma şekline göre değişiyor. Bunu cumartesi günüydü herhalde. Aynen. Cumartesi günü yok. Cuma günü başladı bu olaya. Başladığı gün ben bayağı bir korktuydum. Çünkü hani bizim bu Artvin tünelinde yaşadığımız muhabbet zaten titremeyle başlıyordu. Hani şu motordaki yatakları sarması sıkıntısı, yani motorun yakma muhabbetini titreşimle başlıyor. Titreşimden çok kısa bir süre sonra da alttan yukarı tak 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 vurmaya başlıyordu. Dedik herhalde <laughs> senesi geldi. Her sene bu zamanlarda dedik herhalde motoru elimize alacağız. Ne oldu buna acaba gibisinden. Teyiple müzik dinliyorduk, onu da kapattık. Ondan sonra bakayım dedim ya ne oldu buna, böyle bir korktum, bir stres yaptım. Zaten Yomra civarındaydım. Havalimanının oradaydım. Oradan eve kadar geleceğim. Evden Rana'yı, çoluk çocukları hepsini alacağım. Bir de bizim küçük oğlanı ta Akçaabat'a kontrole getireceğim ve bendeki araba bu. Diğer araba yok. Diğer araba elemanlarda. Dedim ayvayı yedik. Bu araba zaten eve varmayacak. Bakalım ne yapacağız? Başımıza ne işler açtık? Ne oldu? Ne gitti gibisinden. Dedik herhalde Mercedes serüveni burada son buldu gibisinden. Ama ondan sonrasında lan baktım oluyor. Yani böyle akıttığın zaman arabayı titremiyor. Akıtmazsan hani bir şekilde bazı zaman böyle bazı viteslerde, bazı devirlerde yüklenme yaptığın zaman böyle bayağı bir direksiyonda titriyordu. Onu o şekilde geldik eve kadar. Evde dedim cemaate hızlı olun. Hızlı olmazsanız hani yetişme şansımız olmayacak. Hatta üstünüze sağlam bir şeyler de giyin. Dışarıda yağmur da var da yolda kalma şansımız var. Hani üşümeyin arabada. Sıkıntı olmasın. Ya bir şekilde gideceğiz. Bir şekilde denemesini yapacağız. Çıktık yola falan biraz bir şekilde alıştık. Ondan sonrasında bu Akçaabat tarafına giderken düzlükte, yani Beşirli düzlüğünde diyelim, sahil yolunda ben bir deney yapayım dedim. Bak şu anda da hafiften titredi yine. Böyle yine titrerken yaklaşık 100 kilometrenin az bir şey üzerinde 2500 devreye yakın bir şekilde ayağımı sabit gazda tuttum.
Debriyaj ayağımı bastım ve titreme gitti. Debriyaja kaldırdım, yine arabayı yüke bindirdim. Aynı devirde, yani yaklaşık 2500 devir civarında. Bu sefer yine hafiften titremeye başladı. Dedik ki bu baskı balata bize iş açacak ama inşallah bugün açmaz dedik. O gün açmadı. Cumartesi günü de açmadı. Pazar günü zaten yattı aşağı. Pazar günü yattı aşağı. Şimdi pazartesi günü de koşturma işiyle uğraşıyoruz. Bayağı bir koşturuyoruz şu anda. Yani orada çok gözükmese de şu an tünelin içine girdik ve yaydı. Evet, burada bir aracın bir sorun var. Yani afat, bir ışığını yak, afat. Afat'ın aracı bir başka araç sanırım arıza yapmış yine. Tünelin içerisinde arıza yapanın ışığı bir şekilde yanıyor. Dörtlerini falan yakmış ama diğerinin ışığı yanmıyor. Bir de benim önüme kırdı. Hani önüne falan bakmasan adamla burun buruna gelme şansın çok yüksek. Şimdi evet. Sakat işler ya. Bu işler niye giriyorlar onu da bilmiyorum. Bak şu anda beğeni yok doğal olaraktan. Yazı yazan da yok. <laughs> Doğal olarak. Zaten hani yazsanız da görme şansım yok. Belki böyle çok yanaşırsam bazı düz yollarda görebilirim. Ama hani dedim ki bu beklemedir yani. Yani bu ilk denemedir. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ilk bir imzamız olsun. Burada da bir yerimiz olsun. Burada da Mercedes seven adam varmış denilsin diyerekten. Şu anda olaya girişiyoruz ama öyle bir ses geliyor. Tam kestiremedim. Arabanın birinden bir sanki böyle <laughs> inleme sesi gibi bir ses geliyor. Anlamadım onu ya. Bu adamın egzozu mu büyük diyeceğim. Hani belki egzozu büyük diye hırlıyor olabilir. Bakayım. Şunda belki de ha tamam. Oha. Egzoz hem de ne büyük. Arkadaşlar. Egzozunun çapı nereden baksanız 15 santime yakın yani. Böyle kocaman bir egzoz koymuş adam oraya. Gaza bastıkça böyle inliyor araba. Ben diyorum bir ses var, bir anormal değişik bir ses geliyor ama nereden geliyor? Şimdi izolasyonda var ya, camda sağda solda sadece belli bir kısmı kalmış sesin. Dedik neyin nesidir, neyin fesidir? Kaç derece yazıyor orada? Ulan polis, ben sen burada sollasan bana kesin bir şey dersin ha. 18 mi yazıyor lan orada? Yok canım, o kadar yoktur. Arabanın içinde ne var? 25 derece. Bu arada Trabzon tarafında arkadaşlar yavaş yavaş yağmur başladı ve trafikte başladı. Trafikte başladı. Evet, bakalım.
Sonumuz ayrı olsun. Şimdi bir tane büyük bir tenteden bahsettiler arkadaşlar. Tentecinin yerini bilmiyorum. Bir tane sahil nakliyat değil lan. Sahil nakliyatın yeri kolay. Neydi? Poyraz nakliyat. Poyraz nakliyatta bir alüminyum profillerimiz varmış. Şimdi onu alacağım. Onu aldığım yerde diğer adamı bir arayacağım. Veyahut da internet açacağım buradan görüntü alacağım. Hani navigasyon nereye gösteriyor gibisinden. Bu adamın dükkanı nerede gibisinden. Tenteciden gideceğim, bir de o büyük tenteyi alacağım. Büyük diyorlar ama kaç olduğunu kimse söylemiyor. Yani bizim için sürpriz olacak büyük ihtimalle. Ondan sonrasında <clears throat> ilk turumuz tamamlamış olacak. Oradan geri dönüşte belki normal video çekebilirim. Orijinal video yani. Ondan sonrasında dükkana varacağız inşallah. Kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Polis emce beni ürkütüyorsun ya. Önde de bir tane polis emce var. Öndeki trafik polisine benziyor da bu normal. Sen nesin lan? Böyle tipsiz araba mı olur? Honda Accord. Abi bir polis de şimdi bu yana doğru geliyor. Honda Accord, bu kadar tipsiz olamazsın sen ya. La oğlum siz araba üretmeye bıraktınız, böyle kara kalem çizim yapıp da kara kalem çizimlerini direkt üretime mi geçiriyorsunuz? Bu ne biçim resim? Nesin şekil şemadır. Böyle tipsiz bir arka olur mu ya? Accord dediğin arabada. Eski Accord'lara bak. Ha şimdikine bak ya. Şimdi ben oraya nereden girsem? Şimdi içeriden girsem oraya ta ileriden varıyor. Buradan girelim. Bakayım buradan girsem oluyor mu? Düşünüyorum. Buradan girdiğin zaman çömlekçilerden dönemiyorsun. Biz yine içeriden bir girelim. Şimdi kafam karıştı. Aynen içeriden girmemize gerekiyor. Yani öyle oluyor da. Evet. Şimdi forumun oradan gireceğiz. Terminal güzergahından devam edeceğiz. Ondan sonrasında <clears throat> tam çıkışta Çömlekçi'ye bağlanılan yoldan sahil yoluna bağlanacağız. Yani şu an bulunduğumuz yola tekrardan bağlanıp orada bir cepte çoğu zaman duruyor bu nakliyatçı arkadaşlar ama asıl yerleri nerededir onu bilmiyorum. Tek teker şöyle boşa çıkartayım daha sallansın ya. Telefon tutacağı aslında kaliteli bir şey ama çok acayip sallanıyor. Bu hacının bir anteni bir şeyi var mı? Bakayım, var olmaz olur mu ya? Tam şey böyle adam. Ne derler onu, istese ceza kesebilecek bir zatı muhterem polis abimiz. Yani ya bana sadece hız cezası kesebilir. Yani neredeyse. Bana kırmızı ışık cezası kesemez. Bana tehlikeli araç kullanmaktan belki <laughs> kesebilir hızlı kullandığımızdan dolayı.
İçkili araç kullanmaktan kesemez. Kemersizlikten asla kesemez. Kemersizlikten köy yolunda bile kesemezler bana cezayı. İmkanı yok yani. Hadi oğlum. Bastır. Polis emice nerede kaldı ya? Arkadan geliyor. Burası şimdilik bayağı bomboş gözüküyor lan. Vallahi mı? Bak şimdi ayrı bir mutlu oldum ha. Saat 9'u 21 geçiyor bu arada arkadaşlar. Evet. Orada da bir polis var. Allah Allah. Lan oğlum ne dışarı çıktın sabahın köründe lan. Evet, trafiğe doğru yaklaşıyoruz. Trafik bizi yakalamış bir şekilde. Ama tabii buranın olağan trafiğinden çok çok daha az. Yani şu an neredeyse ışıkların dibine kadar geldim yani. Burada bir ışıkla her türlü geçeriz diye düşünüyorum. Geçeriz ya, burada kaç araba var önümde? Toplasam 5-6 araba var yok. O anki polisten o normal asayişi sağlayan polislere benziyor arkadaşlar. Bu öbürkü trafik polisiydi. Ondan önceki de aynı bu asayişlerden yani şeyler Doblo mudur nedir? Ondan. Evet. Trabzon yağmurlu. Dün bayağı cam gibi güneş vardı ama evden dışarı çıkmadım arkadaşlar. Bu arada tam iki kişiyiz. <laughs> İki oluyor, bir oluyor. Yani o da güzel yani. O da güzel. Evet, hadi bakalım. Hadi, hadi herkes yoluna, herkes yoluna devam edin. Vallahi şuradan bir geçelim de. Bakalım ne olacak. Şu adam içeriye dönecekse burası tıkanır. Bu da zaten otobüs büyüklüğünü konuşturuyor. Evet. Aha, gel gel, panayır var, gel. Gel. Sen büyük arabanın önüne atla, geri zekalı mal. Tövbe estağfurullah ya. Ya arkadaş küçücük bir şeysin. Büyük bir arabanın önünden niye atlıyorsun sen? Hangi akılla atlıyorsun ya? Bekle lan. Sana gıcık oldum, o yolu vermedim. Yani gıcık olmasam ben o yolu verirdim o adama. Niye vermeyeyim ki? Birçok kişiye veriyoruz zaten. Yani bizde şey olmuyor böyle hani ne derler ona? Egomuz yok yani çok fazla. Ne oldu şimdi? Benimle yan yanasın. Hatta benden arkadasın. Yo, fırlamalık yapıyorsun. Geleceğim burada benim görmediğim yerde benim arabaya vuracaksın. Zavallı arabanın çamurluğunu ezeceksin. Belki tekerinden çizeceksin. <laughs> Ne olacak? Kağıt gibi arabasın zaten. Ne gerek var? Görmüyorum oğlum sen aşağıdasın ya. Ne gerek var ya? Zaten burada kaç kişi toplasan 20 araba yok ya. Yani 2, 4, 6, 8, 10, yani 20 yok. Polis emceyi de önümüzde.
Ama büyük, büyük çoğunluğu büyük araba ya. 3, 4, 5 tane büyük araba var. Bir tane de otobüs, o zaten en büyüğü. Altta arkada bir iki tane daha büyük var. Tabii sabah ya herkes ya işine gidiyor ya işine araba, yani minibüsle otobüse eleman taşıyorlar, çalışan taşıyorlar. Lan yürüyün de kardeşim, yürüyün ya. Bak bu herif yüzünden arkadaki minibüsçü arkadaş benim yavaş gittiğimi zannediyor. Evet, bu arkadaş yataya kalıyor. Bayan mısın? Yoksa hala uyuyor musun? Hala uyuyor büyük ihtimalle. İleriden çömlekçilere bağlanmadan arkadaşlar sağa döneceğiz. Hadi oğlum, bu yeşilden de geçebilirsin. Hadi oğlum. Yapabilirsin ve yaptık. Aha. Şu Mercedes de güzelmiş ha. Ha, burada biraz sağa yanaşmam lazım. Ne olursa olsun sağdan gitmemiz lazım. Çünkü az sonra bağlanacağız. Minibüsçü arkadaşlarla sağdan sağdan gidelim. Ya koltuk, şu koltuğu da bir yenileyebilseydik. Rize'de var bu koltuktan bir tane arkadaşlar. Sakın yola atlama kardeş. Uyaralım. Evet, şimdi sahil yoluna girdik. Ve bu canlı yayının sanırım sonuna geldik. Sanırım. Çünkü ben öyle elimle gezdirmeyi de bilmem neyi de beceremem şimdilik. Arkadaşlar, bu başlangıç olsun. Ondan sonrasını daha güzel bir şekilde devam ederiz. Muhabbet etmiş olduk. Şimdi bu ettiğimiz muhabbet, bu sohbet acaba kayıtlı olaraktan kalıyor mu ki? Onu da bilmiyorum. Evet, sahil nakliyat orada. Sahil diyorum ya. Adamların ismini yanlış anıyoruz. Bakalım. Bizim alüminyum nerede? Allah kolaylık versin bize. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bu canlı yayından da bu kadar. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum da nereden kapatıyorum? Sen neredesin ya? Ya Hatun bir orada. Hadi çekil oradan. Şu X'e bastığım zaman kapanıyor mu acaba ya? Bakalım ne diyor? Mikrofonun sesini kapat, videosunu öne çıkanlar videosunu kaydet. Şuradan bastım mı çıkıyor mu acaba? Yayını durdurmak istediğine emin misiniz? Eminiz.